Bilsem ki bir daha hiç dönmeyecek. Arkadaşlar merhaba, benim adım Yasemin Aldım. Bu videoyu nezarethaneden çekiyorum. Telefonu kaçak yollardan soktum. Nereye sakladığım bende kalsın ama çıkarırken çok canım acıdı. Ben çok bela bir tipim, muzdurum, haylaz bir kızım. Zaten bende hiperaktiflik var. 6 yaşımda evi yaktım. 7 yaşında prefabrik bir evimiz vardı. Onu da ev tipi bombayla patlattım. Babam sığınma evine kaçtı. Annemi çok dövdüm. Annem mor çatıya sığındı. 10 yaşımda sakindim. Küçük çapta gasp, yaralama, kimyasal patlayıcı üretimi gibi hobilerim oldu. 12-13 yaşımda zaten ergenliğim başladı. Deli fişekti lakabım. Mahalledeki teyzelere dadandım. Kapılarının önünde fişek patlattım. Şimdi pişman mıyım? Biraz pişmanım. Belki de değilim. Bu videoyu Hüseyin amcam için çekiyorum. Hüseyin amca gel beni kurtar. Zaten kurtarmak zorundasın. Küçük kızını rehin aldılar. Onu da kaşla göz arasında organ mafyasının eline verdim. Bana sahip çıkmazsan kızım Buse Naz tek böbreği bırakacak.